Çok zenginim.
Çok fakirim.
Oh, gidip şu fakirle uğraşıyorum.
Gideyim daha şu salası. Şu, şu gerizekalı zenginden birazcık para isteyik. Anam zengin burada. Zengin yapma. Zengin azıcık para versin.
Sen bana mı vurdun?
Abi öldü.
Tek attım. Tek attım. Al eşyalarını fakir. Benim evime sakın gireyim deme. Sana golden apple vereyim mi?
Tamam da sen. Bey mi? Bey bey. De şey pantolonlu ayakkabı yok. Ay pantolon.
Buya buya bak buya.
Ah tamam. Çık inşallah bunlar.
Enes bunu istiyor musun? Dur coin atacağım bak. X P'lerini al bak. Al hadi fakir.
Yok yok sağ ol. Bana birazcık bana birazcık para verir misin abi?
Gel golden apple vereyim sana. Ben sana golden apple vereyim al.
Dur abi vallahi sana vurabilirim yanlışlıkla. Oo, tamam bunlar kalsın benim için değerli bunlar.
Sen benim kadınımın gücünü biliyor musun bak? Çok güzel gidiyor.
Oh canım acıdı. Hadi bana çal, bana para ver.
Dur bekle. Evime girme.
Bana para ver.
Gir, gir.
Bana para ver. Bana para ver.
Dur orada. Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme. Sana bir şey yapacağım.
Bana para ver. Ya bana para ver.
Tamam. Bekle. Veriyorum.
Tamam.
Hareket edeyim deme. Hiçbir şey elleme. Blok yok Enes.
Ha?
Blok yok. Al.
Bana para ver.
Al.
Bana para ver.
Sana blok.
Bana para ver. Atam.
Videoyu durdur, videoyu dur. Dur. Gel sana vereyim gel.
Abi para ver hadi.
Al. Chest'e koyuyorum bak burada.
Hani.
Al.
Ay yanlış tutmuş başka. Bir tane daha ver uyumuyor.
Al.
O çal abim. Çal abim. Çal abim. Ben hemen bunları. Aa neden vuruyorsun?
Pardon yanlışlıkla vurdum. Seni öldürmemi istiyor musun?
Hayır.
Gel bir tane vurayım sana.
Lan iki kalbim var.
Ah canım. Ah canım canım.
Ah canım acıyor. Ölüyorum.
Beni evine davet eder misin?
Yaralandım. Ama vurmayacaksın ben hemen.
Tamam geldim. Aç lan kapını.
Seni ver.
Kapını aç. Çekil.
Gel.
Kapat kapını.
Kaynıma elmas golden apple koydum.
Hiç koltuğun falan yok. Sana koltuk yapayım mı?
Olur. Üf, çok çal. Dört tane diamond'ım oldu. Ben bunları... Ben senin evinden crafting table yapayım mı? Şey.
Senin de odun var mı?
Ha?
Senin odun var mı?
Bende bir şey yok.
Çekil. Çekil.
Odun odun şey. Crafting table'den ben kendime çit yapacağım.
Yap.
Tamam. Aa neden vuruyorsun? Canım acıyor. Bum. Bum.
Yapma. Oha, bloğun içine girdi.
Şey sende şey var mı?
Ne var?
He. Çubuk çubuk. Dur dur çubuk. Şey ben şey e, bir dakika. Tamam. Şey. He, blok yok sende abi ya. İyi tamam bir dakika. Of, çubuk versene abi ne de ya.
Gel şimdi, gel senin evine gidelim. Orada yaparız.
Tamam. Sen bana sen beni çalıştırsana ya. Allah'ım ya.
Çalış, çalıştırayım dur. Bekle. Bekle sana odun atayım ben.
Şey. Tamam bir tane crafting table yapacaksın yeter.
Tamam.
Ben şuradan hemen eşyalarımı bırakayım. Bunlar eski, hiç kullanmadım ama çok taze.
altmış dört tane crafting table yapabiliyorum.
O da güzelmiş. Abi, abi, abi.
Ay.
Bana yeter. otuz tane diamond'um var, çok zengin. Abi ne yapıyorsun ya?
Al sana çubuk. Al sana çubuk.
He, ver, olur.
Dolu hepsinden var.
Ver.
Verdim chest.
Hı, tamam.
Hepsinden geç kalın yani yağmur.
Buradan.
Şey yağmur yiyecek var.
Neden vuruyorsun? Eray vurma.
Nereden var çocuklar?
Niye çamurluyorsun?
He?
Niye çamurluyorsun?
Ha, bilmiyorum.
Ha,
Şimdi şuradan kulek yapalım. Bir tane de balta. Çapa yapmaya gerek yok değil mi?
Yok.
Evet bozuldu, chest'im bozuldu. He. Buradan bunları koyayım. Bunlar benim şeylerim. Buraya koyayım.
Ha.
Hadi gel seninle arkadaş olayım.
Tamam. Ama yapma. Yanıyorum. Yanıyorum.
Enchantment Golden Apple'ım var. Nasıl yanıyorsun?
Şekerlerini
He?
çok almışlar şeker.
Enchantment Golden Apple'ım var.
Şekerim var ya onlardan.
Nasıl yanıyorsun? Senin üzerine bir şey deneyebilir miyim?
Neden neden canım?
Tamam.
Oh.
Lan oğlum betona ne oturuyorsun siz?
Aç senin içine.
Şu şeye oturalım da şuraya arabanın dibine git durursun.
Yok bir şey olmaz.
Çekil. Çekil çekil.
Hasta olsun.
Kendi evine gidiyorum.
Gelemezsin. Hayır.
Yemek ve yemek yemek.
Hasta olsun hasta. Namaz kılmadı saat kaçtı bugün?
Ben sana vereyim ben yemek. Al. Al.
Geldi mi?
Alma alma.
Yani.
Alma.
Bakıyorum. Ben bakıyorum.
Al.
Bakıyorum tamam mı senin chest'ine?
Tamam.
Ee, ne alacağım? Ne ba alacağım diyorum ya. Ne lava? Oo, yedi tane şey var.
Bir şey gelmez herhalde değil mi? Ha.
Allah. Şuradan şöyle şuradan. Alalım.
Renkten oluyor benim.
Tabii tabii canım.
Alalım diyorum ya bakalım. Şöyle şuradan. Ah.
Adamlar yedi kapıları.
Ah tamam.
Altı on beş.
Bir şey mi aldın yoksa?
Sabahleyin akşamdan itibaren sabahlar bırakıyor.
Neden alayım abim ya? Hadi bana yemek ver.
Ekmeği sabahlar bırakmışlar.
Çok açım. Çok açım.
Tarafa gelmişler.
Ha.
Açım.
Tamam. Oradan o,
Ah atma.
oradan beş tane havuç al.
Şey altın mı?
Havuç havuç.
Allah Allah.
Havuç yok.
O zaman beş tane golden apple.
Daha sonra çıkılıp duruyor kızılcıklar.
İstediğinden.
Hava bir esiyor bir esiyor.
He, üşüdük be ya sabahleyin ama dedim ben buraya taşıyalım oturun donuyorum ben ne biçimden titriyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Orası soğuk oluyor aşağısı.
Ya üç, üç sevmem. On iki tane. Ha tamam. Tamamdır abi.
Evin gölgesi, ağaçların gölgesi arıyor.
Abi evin yanıyor.
Ama yine tabii buz gibi oluyor.
Ha. Ok geldi bana o neyse tamam.
Evin gölgesi var mı zaten
Abi bana da yay yapsana abi.
Ha ha, görmeyin.
Abi yanıyorum.
Golden apple çabuk.
Ne?
Yeme gerek yok. Durma. Yemin masasını ödüyor.
Abi ya ölüyorum.
Bunları istiyor musun?
Kaçıyorum abi.
Bunları istiyor musun?
Direkt
Neleri?
Bunu istiyor musun?
Hmm.
Hayır.
Bunu da bir yere gitmem de bilmem.
Tamam, yayını istemiyor musun?
buz arasında kalmış.
Bakma.
İstiyorum. Bana da yap ya abi ondan.
Ondan sonra
Abi ma.
<laughs> O demiş ben gidebilsem o tarafa, demiş ben gidebilsem.
Ma. Hayır. Abi ne yapıyorsun?
Geleceğim ben korkarım olsam boğuluyor
Şeni yapıyorum.
Ne?
dakika
Şeni yapıyorum, şeni şeni.
Ha.
Yapma.
Bitmiş hemen korkarım. İnce de bir şey bir de oradan gösterdim baktım ince dikmiş.
Aa, yardım et.
Önceden de yok, nereden bittiydi ben de ben bilmiyorum.
Çukura düştüm.
Geliyorum abi. Dur bir dakika küreğimi alayım.
Ha ha, bıçak gitti orada oluyor,
İmdat.
Kürek yapmayı unutmuşum.
nasıl
Gel abi. Abi ne yapıyorsun? İyi misin? Kötü müsün çok? He?
Zenginlikten bununla kapatıyorum bu zenginlikten.
Abi. İskelet vurdu sana.
Yalancı.
Ben vurmadım. Ben vurmadım. Ben vurmadım. Ben vurmadım. Ben vurmadım. Ya bana vurma. Eray vurma lan. Vurma. Eray.
Tutturmuştu, bitirmişti de.
Dik değil değil. Öyle koymuş öyle. Aslında topla.
Vurma vurma abi vurma.
Yalan düzgün duy. Bana yalan söyleme.
Öteki taraflarda yattı.
Aa vurma acıyor.
Kaç can kaldı?
Tamam abi. Ben şuradan hemen küleğimi alacağım.
Tamam.
Oh acıdı. Oh. Oğlum giremiyorum, eve giremiyorum. Yapma.
Evden şimdi o falan bitmedi gidelim arkadaşlar oraya da mutfağa koydu şeyi.
Ben şuradan külek, külek yapmışım.
Tozu elerdi, köpeği de elerdi.
Ha, koymuyormuş onu.
Koymuyormuş naylonun altına.
Hemen külek yapayım.
Her şeyi ters olmuş. Yolda yanağlı aynen. Yerinde bağla onu ne diyor?
Hii! Ahmet mı Bey?
Düzgün duysan sana bundan on beş tane vereyim.
Hmm, tamamdır.
Bak şuraya götür.
Al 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 al.
Karmaşık
Verdim mi?
Al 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 al.
Ben çok gibiydim, götürdüm de.
Oley, ben bunları hep envanterimde taşıyayım da.
İki yer beyaz şöyle.
Oh. Oh yirmi dört tane oldu.
İlettim ben çaylarını. Asık şeyde.
Aa vurma vurma.
Seni gidi sahtekar.
Baksana böyle görünüyor.
Abi al vereyim.
Sen bırak bırak Şerifen bak oradan sen.
Koyma, gerek yok.
Bağla ne kadar şey boş ver.
Öldüreyim seni.
Vurma.
Adam ol.
Tamam.
Soğuk
Alıyorum.
Bak zenginlikten, zenginlikten ne yiyorum bak.
Bana da ver şunu. Hadi ver bana.
Senin var değil. Ben sana vermiştim.
Ama yedi tane kaldı.
Ben şimdi bir... Ne? Seni giyeceğiz. Ben sana beş tane al demiştim.
Soğutmaya da havası yok baksana.
Sen kaç tane aldın?
Yedi.
Kurdu kız.
Abi yedi tane al dedi.
Yani
Aha.
soba falan yapıyorsunuz mu?
Soba yapıyor. Sobayı yaptığımız yer kapıyı açıveriyor.
İki buçuk üç
Ha.
Hıyar geldi şey etti.
kalbim var, kaçıyorum.
Kovaladım da bari diyor sana. Şöyle bir kap doldu.
Helal vurma.
Kullandığımız kapı da doldu. Öteki de doldu oldu.
Lan vurma.
Yeter o da bir tane diye diye
Aa, ölüyorum.
Hadi canını doldur, seninle savaş yapacağım.
Benim bir pembe pembe de.
Beş tane var. Helal, sen bilerek öl, tamam mı?
Selamın içinde de var da.
Of ya çok
Şuradan almadın mı? Nanelik var şurada, ne almış bana yuvarlak şey. Şuraya ben nasıl boylanmış orası?
Ne? Bunları şey çıkarıyor, tohum çıkarıyor.
Bir dakika dur, yanlış bir şey giydim. Abi.
Çakmak mı? Benim şeyde var. Ya.
Tim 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 tim.
Tim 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 tim.
Tim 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 yapamıyor ya.
Ya oğlum tim diyorsun dövüyorsun ya.
Gel lan buraya.
Eray bilerek. Eray öl öl öl. Öl lan.
Belki iyisin yapalım.
Her türlü alacağım Enes.
Abi.
Şeyden böyle bir şeyle kuruyor. Dışarıya çıkarıyorduk daha sonra bir iki kere. Daha sonra da ya üç hafta şey kendinden geçtik.
Enes gitme, gel buraya. Gel lan yakından dövüşelim gel.
Oha. Tim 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 ya abi vurma.
Tim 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 very tim very good.
Arkadaş olalım, hiç birbirimize vurmayalım.
Tamam.
Hadi gel. Ya vurma. Golden Apple'ın bir tane kaldı.
Hadi gel seninle savaşalım.
Olsa uçurdun için. <laughs> Sağ ol.
Oğlum benim okçuluğum pro, sen bilmiyor musun?
Kutu olacak. Saplarını kutuya koyup koyup keseceğiz.
Öyle derler.
Evet.
Ben Eray vurma artık.
Bunu da çarpacağız.
Enes sen gitme la, gel sen gel.
E sen beni öldürüyorsun. Kaçacağım ömür boyu. Kaçacağım. Kaçacağım. Boyu kaçacağım. Kaçacağım. Sen de mi gülüyorsun?
Enes gitme gel ya. Evleri kaybedersek.
Gördün mü beni?
Hayır, sen neredesin ki?
Ben geliyorum.
Gel. Ben seni göremedim.
Eren yeter artık Eren.
Ya geliyorum. İsmini gördün mü?
Hı hı,
Bilmiyoruz burada.
Ha, ben bir tane ev gördüm.
Hani lan? Bakayım nerede?
Bir şuraya ters yere gelmiş. Şuraya düşürseydi şimdi iyiymiş.
Ne?
Düz diyor bu asmaya.
Asma şeyken böyle gidiyordu. Ondan sonra şimdi şey deyince.
He he.
Evet arkadaşlar, bizi, bizi izledi.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümde izlediğiniz için teşekkürler. Diğer bir bölümde karşınızda olmak üzere. Görüşürüz.